Hepinize merhaba gençler. Ben Yusuf. Bugün Super Mario All-Stars'ta World 2 oynayacağız. Yalnız gençler size şöyle bir şey demem lazım. Ana kanalım yani Sonsuz Çarpı Sonsuz kanalım kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. O yüzden ihtar yediğim için ilk hafta video atamayacağım maalesef. O yüzden ben bunu Sonsuz Çarpı Sonsuz 2 kanalıma atmayı düşünüyorum. O yüzden gençler 3. ihtarda alırsam kanalım elden gidiyor. Ama yine en baştan başlamak zorunda kalacağım yani. Yani böyle feci bir durum yani, neyse. Şimdi heyecanı boşa çıkarmayayım. Oyuna dönelim bakalım. Güzel. Al. Yanlış şey kaydettim. Oy. Pis böcük. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Şuna bak, şuna şuna. Ups. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Ups. He, buradaydı, tamam. Bak bu bonus yerleri yapmaları iyi. Kestirme yoldan gitmemizi sağlıyor. Kaydet. Oyunu biraz daha net gözüktürse de yine de oyun bayağı eski ya. Al işte pis böcük. Ne diyordum en son? Oyun bayağı eski yani. Tam 1993 yapımlı bir oyun. Yani maşallah varmış, 30 yıldır var yani. Uf. Al lan sana pis böcük. İlk bölüm tamam. Geliyoruz ikinci seviyeye. Su altı seviyesi yani. En sevmediğim seviye türlerinden biri su altı seviyesi. Kaydet. Ama yine de müziği bayağı güzel. Evet, yine şu baş belası blooperlar da geldi. Dur.
Blooper da bir böcük türü işte. Uy. Güzel. Şans eseri oldu. Var ya şans eseri. Öyle bile gitmedim ha. Cidden şans eseri oldu. Dur önce kaydet. Aslında kaydetme şeyleri benim için birer bir checkpoint ya. Yani kendi checkpoint'imi kendim yapıyorum. <laughs> Kaydet. Uf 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 uf. Müzik de bayağı güzel ama ya. Rahatlatıcı bayağı. <laughs> Rahatlatıcı su altı müziği. Ama seviyeyi sevmiyorum işte. Su altı seviyeyi ben hiç sevmem ya. Geldik seviye sonuna. Al oğlum sana bir çep çep. Ahmet Can Kaya'ya çekmişim var ya. Heh, 2-3'e de geldik. Kaydet. Bu seviye de benim çok sinirimi bozuyor. Şu orijinalini oynarken de görmüşsünüzdür, böyle balıklar yağıyor. Daha doğrusu balıklar zıplıyor yani. Balıklar yağıyor nereden çıktı lan? Uf. Oha! Şans eseri öldürdüm balığı var ya. Oğlum bir de dikenli balık olmasın ya. Kaydet. Bir de dikenli balık olursa beni takip eder şimdi. Ya oğlum. Uf. Şans eseri izliyorum var ya. Uy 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 uy. Kaydet kaydet kaydet. Maşallah maşallah maşallah. Uf. Uf. Lan bu ne? Şu anda çok güzel giriyor gibiyim ama bilmiyor, gitmiyor da olabilirim. Kaydet kaydet kaydet. Daha buralar bu kadar zoruma gidiyorsa World 5'i hiç düşünemiyorum ya. World 5'te de ben bayağı zorlanmıştım çünkü. Geliyoruz kaleye. 2-4 yani.
Kaydet. Yalnız bu video da bayağı kısa oldu ya. Sen burada büyük bir firebar vardı. Aa, firebar var dedim, yok burada. Hep olurdu önceden. Bu işte bir iş var. Kaydet. Burada aşağıdan gitmenizi tavsiye ederim çünkü yukarıda bayağı bir zorluk var. Tabi aslında eşit sayılır ama yukarısı bir tık daha zor. Bayağı bir fazla firebar vardı orada. Uf. Kaydet. Al, ateş de atmaya başladı. Kaydet. Boss'a da geldik. Oha! Uf! Becerdiğim şeye bak. Oğlum. Uf. İyi sıyırdım oğlum, iyi sıyırdım. Güzel. Niye yavaş gidiyorsam? Güzel. Güzel, World 2 ile bitirmiş olduk. Kaydet. Gençler, şimdi video burada bitiriyorum ama dediğim gibi gençler kanalım kapanma tehlikesinde, bayağı ana kanalım yani. O yüzden gençler ben bu videoyu tamam, SONSUZ ÇARPI SONSUZ 2 kanalıma koyacağım. 2 hafta ana kanalımda yokum yani. Çünkü ikinci ihtarla 2 hafta video atamıyorum ve 2 hafta TP gönderemiyorum. Yani o yüzden gençler şimdi ikinci kanalı ideal edin yani. World 3'te görüşürüz, bye bye. Kanalımdaki video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımdan daha az haberdar olabilirsiniz.